Merhaba millet, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Deadpool isimli oyunumuzun 6. bölümünü çekiyorum. Hani şu parçaları bulacaktık, bir önceki bölümde bahsettik. O bölümden devam ediyoruz işte. Neredeydi gideceğimiz yer? Şu taraftaydı değil mi? Şurada bizim adam şurada. Tamam. Cable diye bir adam tanımıştık. Onun istediği parçaları şu kapıların ardında bulacaktık.
Yo, Summers! Thought you said this was the way to go. Door's locked.
<laughs>
What the hell, Summers?
I learned it by watching you, all right? Are we sure this plan is going to work?
Galiba bu bölüm biraz böyle sessiz bölümlerden.
Yeah. Can build anything if you just get him the parts. He can build sex robots?
Ne?
Remind me to ask. Ooh, nasty slide. Should have used the 5-iron.
Ha bu arada arkadaşlar şunları öldürdükten sonra
Gravity.
şöyle bir yenilik yapıyorum. Wow! <laughs> Evet, çekişleri aldık. Şöyle vuruyor. Biraz hayvan gibi. Zaten şimdi şahit olacaksınız büyük ihtimalle. Şöyle şuraya bakalım. Orada ne var lan?
Aha! That Sentinel part thingy.
Evet, şu yukarı çıkmamız lazımmış.
Great. Let's get it.
Must be another power cell around here to power this Sentinel.
Şuradan çıkacağız. Bunun için şuraya ulaşmamız lazım. Oraya ulaşmak için de ne yapacağız? Önce şuraya gideceğiz büyük ihtimal. Heh, yok mu? Hayır. Evet, buraya gideceğiz. Sonra şuraya çıkacağız.
With the big hands.
Sentinels. They tore this island apart.
Evet, Sentinel'ları zaten daha önce görmüştünüz.
Don't be such a downer.
Evet, hemen şunu alalım.
Okay, let's find a thing to put this thing in.
Şu taraftan gidip şu paraları alıp da oraya geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, momentumları da topladık. Şimdi bunu buraya yerleştirip gerisini halledeceğiz. Woo! Oyunu bitirmeyi düşünüyorum ya. Bugün hangi gün? Bugün cuma. Cumanız hayırlı olsun arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Ya da dur, şöyle yapalım. Onu da söyleyeyim yani. Herhalde bu oyun pazar günü falan hafta sonu biter yani. Buradan çıkılmıyor mu? Biraz daha mı eğeceğiz? O zaman şöyle. Ay pardon. ESC'yle kapatmaya çalıştım. Şu B'ye basıyormuşuz.
Bu arkadan gelen ses de çok sinir bozucu bir şeymiş.
Hey, more bad guys.
İşte gördüğünüz gibi biraz tek atıyor bu lanet çekişte. Bekle, ben seni halledeceğim, bekle. Bana artistik mi yapıyorsun oğlum? Tuh! Patlamalı. Evet, hemen şu güç parçasını da alıyoruz. Güç hücresi midir, güç parçası mıdır?
Plug it in.
Her neyse. İşte gördüğünüz gibi bu adamlar bile... O bu arada momentumumuz yokmuş. Şöyle de yapılabiliyor. Bam!
You only get to do that at least two more times.
Böyle bu tek atıyor işte. Salaklar gelirken takılsınlar. Tamam, bunları da hallettik. Yani mermilerimizi alalım. Uf, çok kadar çok mermi var. Şimdi şuna yerleştiriyoruz güç kaynağını. Evet. Şuradan yukarı çıkacağız.
Ooh, let's pull some strings.
Hadi. Evet, şimdi şu şekil. Tamam. Böyle bulsun. Oh. Hadi. O tarafa değil mi? O tarafa da değil. Buradan sonra ne yapıyorduk oğlum? <laughs> Unuttum oyunu. Şu karşıya geçmemiz lazım. Da. Ha tamam, şimdi hatırladım, tamam. Şimdi arkadaşlar bu kolu biraz daha yukarı kaldırmamız lazım. Ki üzerine kolayca çıkabilelim şu şekilde. O yüzden bu şekilde koymuşlar. Ya yine aynı şey. Yukarı çıkalım. Hayır, buradan değil. Şuradan yukarı çıkacağız. Ondan sonra karşı tarafa atlayacağız. Ve güç parçasını aldık.
Sweet, let's get this piece of crap back to Cable.
Why do we need this again?
Bundan bir tane daha yapacağız. Ne oluyor lan? Oo, oyun kastı. Neden kastı? Şöyle şu salaklara bir tek atayım da. Uf. Aa, bu çekişleri.
That's heavy.
Nerede lan o? Aa. Al, ne güzel oluyormuş. Bak bak bak. Ne güzel. Bak. Allah Allah. Canımı indirdiler ya.
Buradan gidiyoruz. Cable bu tarafta.
Yo, Cable! Found the first part! Woohoo!
Şimdi ikinci.
Excellent. You're one step closer to your demise. There is another part I need before we can get started.
<laughs> Oh, ye of little faith.
You should be able to find it north of here. Now get your ass moving!
Tamam. Lanet olası Cable. Bizi her zaman iş bağlıyor lan herif. Şerefsize bak. Şuraya gidiyoruz. Uuu, düşüyorduk la. Şöyle arada sırada öyle yapıyorum.
Two parts? Really? Hey, Rome wasn't built in a day.
Oo. Lan. Oğlum arada sırada kasıyor, sinir oldum. Bu arada arkadaşlar sizin fikirlerinizi alacaktım ben. Bir tane oyun var. Lucius diye. O oyunun videolarını çekeyim mi sizce? Ne yapayım?
That's heavy.
Tam zamanında diye lanet. Şu kalkanlar olmasa etraflarında. Evet bakın gördüğünüz gibi kalkanlar olmayınca. Bam!
Surrender, squat.
Şöyle size oyunu bitirince ne yapacağım? Zafer dansı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar oyunu bitirince.
You don't use that momentum, I swear I'm gonna kill
Salak. 60.000 olmuş. Bakalım bunları nasıl yükseltebiliriz. Bunu zaten yükselt. Bunu da yükselt. Bunu da yükselt. Başka bir şey yok şimdilik. Bir dakika şu neymiş merak ettim. 100.000. Bu da 65.000, tamam. Devam edelim. 60.000 mi hala para? Güzel. O zaman bunu yükseltebiliriz. Tamam şimdi gidelim. Yok yok buradan değil ya. Ha yok buradanmış. Ha.
There's another Sentinel part Cable needs!
Of bu bölüm zordu, bu bölümü hatırlıyorum. Burada şimdi fark edilirsek bir sürü adam geliyor. O salak görmedi.
In a world where dipshits get killed with hammers.
Bu bölüm zordu ya.
This ain't a paintball, Skipper. Oh, joy! Bullets!
O mu? Hayır o değil. Bunu da bir şekilde alacağız. Şimdi yukarı çıkalım.
Hey, It's our favorite power cell.
Aa, çıkamadım. Şu taraf, şuraya çıkmamız lazım herhalde. Ya da lazım değil ya. Buradaki birkaç şeyi alacağız. Ondan sonra şuradan devam edeceğiz. Güzel. Ben bu bölümde bayağı uğraştım hatırlıyorum önceden oynadığımda. Güzel. Hemen takomuzu yiyelim. Güzel. Anında geldi momentumda. Ha evet, işte burada. Şimdi tek kablo var. Wow.
Hell yes!
Devam. Tamam yeter.
Ah, Deadpool 3, bathrooms 0.
Banyolar. Güzel. Size bana sataşmamanız gerektiği söylenmedi mi? Bakın ben buradayım. Şimdi buradayım.
You know, you deserve it.
Momentumun bitme süresini azaltmıştım geçen bölümlerden birinde. Bu yüzden uzun süre momentum sahibi olabiliyoruz. Boom! Kim vuruyor lan? Yemin et.
I could say chimichanga in 7 languages.
Chimichanga. Sanırım evet buradan. Sentinel kafası. Ne açılmış? Düşmanları yavaşlatma. Çok az paramız kaldı. Ama güzel, düşmanları yavaş. Wow. Vay be, kendi kendine oldu. Vallahi ben yapmadım. Ne lan? Bana artistik yapma burada. Tamam, bu adamların tarafına geçtik.
Evet. Galiba bunun kafasına mı, vücuduna mı? Hayır. İşte burada takıldım galiba ben ya. Ha, buradaymış.
Need to find a way up.
Allah'ım yarabbim, burada mı takıldım ben? Seni bırakacağımı mı sandım pislik?
Now I have a machine gun. Ho, ho, ho!
Şu lazım bize. Bekleyin bakalım, sizin tepenize inince göreceğiz şimdi. Ne haber?
Ready? Fight! Another power cell. Let's get back to the Sentinel arm cannon and have some fun.
Bir öl be. Bir öl. Sonunda. Sağlama. Bunu nereye sokuyoruz lan? Ne buraya sokuyoruz? Evet, bunun iki kolu var. Bu da demektir ki... Oh! <laughs> Nereye ateş ediyoruz şimdi? Oğlum yedim şimdi size.
Can I get a hell?
Woo! <laughs> Geberin lan! Sen de öl. Sen anneni hiç sevmezdim zaten. Bu kadar lan.
Looks like you brought a gun to a giant robot arm cannon fight.
Ne oluyor lan? Oha. Kendi kendine yürümeye başladı. Ha, oraya çıkıyoruz. Tamam, şuradan. Lan oğlum. Oha, gördünüz mü? Vay be.
We've got everything we need to execute my super amazing awesome plan. Let's get back to Cable.
Şuradan gideceğiz herhalde. Buraya delmiştik geçen. Neden ben buraya geldim ki şimdi? Ha dur, burayı hatırladım. Dur dur. Şuradan çıkıyoruz. Geldiğimiz yere geri dönüyoruz.
Buradan gelmiştik. Şuradan yürü. Yukarı. Ne? Dalga mı geçiyorsunuz? Bir daha mı yukarı çıkacağız? Şuradan çıkayım o zaman. Orada illaki bir kısa yol vardır ya. Öyle saçmalıklar yapmazlar çünkü. Bu ne lan böyle? Acayip. Aha. İçine girmiyor. Adaş. Şimdi ne? Aa. Yo, buradan da değil. <laughs> Şu anda yolu kaybetmiş bulunmaktayız. Evet. İyi de abi şimdi ben bak. Bana böyle tavırlar sergileme burada. Nereden gidiyoruz? Aa, şuradan gelmiştik. Abi yol. Yol yok. Buradan mı çıkacağız acaba? Yok. Buradan da değil. Tamam. Burayı deneyeceğim. Ya bak. Sentinel gördüğünüz. Dev gibi gördüğünüz gibi işte. Ama oyunda onların hiç canlısı yok arkadaşlar. Bu durum kötü bir durum biliyorum ama yok yani. Oğlum ben böyle şeyleri sevmem bak. Aslında çok kolay bir yerden çıkıyoruz da işte. Ben şuradan geldim. Çıkılmıyor oradan. Cable'a geri dönmemiz lazım ama. İşte. Biraz zorlaştırıyorlar.
Abi nereden çıkıyoruz? Yok yani. Şu an çok sinirlendim ha. Sizi de burada sıkıyorum gerçi ama. Yani üzgünüm arkadaşlar. Unutmuşum. Ne oluyor lan? Şu tarafa geçmemiz lazım işte. Ama geçemiyoruz. İlginç. Şuradan gideceğiz gibi bir his var içimde ama. Çünkü başka hiçbir yer olmadı yani. Yukarı çıktık şimdi parça almak için. Tamam, buradan geldik. Şuradan parçayı aldık. Bu taraflara... Evet. Öf, aptal ben. Gittiğimiz yoldan gitmeyi akıl edemedim. Özür dilerim arkadaşlar, size sıktım. Çok salakçaydı ya. Sinirlendim şu an. Neyse. Yapacak bir şey yok. Adamları yavaşlatıyor bu arada gerçekten. Sanki yavaş çekimde. Ah, işte bu. Kalkanınız nerede? Wow!
Get ready to take down.
Sen kalkanlı olmayı hak etmiyorsun.
One bitter.
Gel lan gel, seninle teke tek atalım gel. Abi vallahi yalan söylüyorum.
Not like this!
Tamam, seni böyle öldüreceğiz işte.
You look like you needed some air.
Geber. Güzel. Paraları da aldık. Şimdi şuradan gidiyoruz. Şu tarafa. Böyle sonra buradan çıkıyoruz işte. Sonra bakıyorsun cable orada. Allah'ım yarabbim ya.
Summers, here's the last part you need. Now let's roll out.
Wrong franchise, buddy. Wade, this has got to be the dumbest idea you've ever had. The risk is considerable. This is my...
Great, Cable, thanks awesome by TV and Kravitz.
Uf. <laughs>
Damn it, Wade!
Ezildiler.
Yo, dog, I heard you like boots. So I put my boots in this boot so I can stop you while I stop you.
Wow!
I told Cable this shit would work.
This is freaking awesome!
If he's from the future, why doesn't he go back in time and tell himself to stop being such a tool?
Good point.
<laughs>
We've known this was gonna work before we
Evet, zor biraz ama. Çünkü taramalı değil. Tekerle aç. Hop, oyun kasma kasma kasma, tamam.
It's cool. We totally meant to do that. Yeah, we're gonna call bullshit.
Did the plan also include getting the attention of every bat in the area?
What?
Hey, hey, back out for a sec.
Acayip.
Need to fix our boot. Yeah, this is gonna end well. Come on, come on, come on! Button mash something. There we go.
Helal olsun lan.
Well, that worked out a little better.
Bu taramalı olmaması çok kötü olmuş. Hani helikopter bölümündeki taramalı çok daha havalıydı.
Nope.
<laughs>
Nope.
Aha.
Oh, shit!
<laughs> Salak.
Random out! Ow! Random pain!
Zaten ölümsüzsün.
Things still going according to plan?
Ama ölüm işte acı kalıcı yoksa.
Idea. We told him this was a bad plan.
Salak öyle artist artist geliyordu. Böyle çak atarlar koçum.
Yes.
Elimde böyle büyük bir silah varken bana artistlik yapmayın burada. Ooo.
Hey, I think I'm getting the hang of this. Yeah, no, I don't think so.
Ah, geberin oğlum. Sizden hep nefret ettim, tamam mı? Son bölümde çok sinir ediyorlar onlar insanı.
See? Oh, yeah, Cable plan.
<laughs> Oh.
Flawless execution, perfect timing. One of our finest moments. I did poop a little. All part of the plan.
<laughs> Abi iyiler ya harbi. Şuraları geçelim de. Sadece konuşuyor orada galiba.
Being upside down is fun.
İşte bu. Rogue. Eliyle dokunarak insanın güçlerini çalabiliyor. Herhangi bir mutantın gücünü çalabiliyor veya insanın yaşam enerjisini emebiliyor arkadaşlar. Bence harika bir güç ama hiç kimseye dokunamıyorsun eldivensiz. O sıkıntı.
Being upside down is fun.
Deadpool, quit fooling around. I can't hold on like This.
Wait, you're Rogue. You can fly. Just fly away. Fly away, little Rogue.
Sinister's here. I could feel him nullifying my powers.
Sinister buradaymış. Gördün mü?
Deadpool!
I'm slipping!
Hold tight, Rogue. I'm killing these bastards as fast as I can. Phasey wall dudes again. Those guys are tricky.
Gotcha. Wait till Sinister gets his hands on you.
Eyvah.
Isn't that Blockbuster?
Shit.
That's not good.
This is gonna hurt!
Fena düştük la.
I gotta get my head on straight.
Oh.
Nice ass.
<laughs>
Wait, that's our ass. We'll need to find our arm to twist the head back on.
Damn it, even the controls are back.
Kontroller şu an tamamıyla ters arkadaşlar.
Come on, player, figure it out. Is that Mr.
Oha!
Shelves? What's he doing out here?
Bu bizim köpek.
Hey!
Bu bizim apartmandaki köpek la.
Well, dog has good taste.
Drop it. Drop it. Don't make me shoot you, boo-boo. Come on, don't you have balls to lick? Come lick my balls. Want a treat?
Şimdi köpeği var ya.
Okay, now don't go anywhere. There we go. Ow. Ah, much better.
Oh.
Good boy. Who's a good doggy? That's right. Sit.
Evet. Bu bizim köpek.
Now to find the X-Phase.
Ölmüyor mu lan bu?
You know.
Her neyse arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Rogue'u bulacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.